Merhaba dostlar, herkese selam. Ben Mustafa Kitir, Salezza mağazasının ürün tedarik sorumlusuyum. Aynı zamanda depocusu, paketleme elemanı, ön muhasebe elemanı, müşteri temsilcisi, pazarlama sorumlusu, idari amiri ve tek kişilik yönetim kurulumuzun başkanıyım. Yani kısacası kendi işinin patronu sözünün vücut bulmuş hali diyebiliriz. Henüz benden başka çalışanım yok ama işimi severek ve isteyerek yapıyorum. Bence önemli olan da bu. Şimdi de kendime yeni bir iş çıkardım. Mağazamız ve sattığımız ürünlerin reklam yüzü olarak kendimi işe aldım. Buradan sizlerle her gün satışını yaptığımız ürünlerden bir tanesini birlikte inceleyeceğiz ve ilk ürünümüz sizlerle. Ürünümüz Tesla Plazma Küresi. Hem dekoratif hem de eğlenceli bir ürün. Kutusu bu şekilde. Kendisi bu şekilde. 3 farklı boyu mevcut. Küçük, orta ve büyük boy. Bu orta boy arkadaşlar. Bir küçüğü bir de büyüğü var. Elektrikle çalışıyor. Şu an fişi takılı. Yanında açma kapama düğmesi var. Açtığımızda bu şekil elektrik dalgaları gelmeye başlıyor. Dokunduğunuz yerde kendisine çekiyor. Şu an aydınlık olduğu için çok belli olmuyor fakat karanlıktaki halini videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk ürün tanıtım videomuzun sonuna geldik. Umarım ürünümüzü ve videomuzu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki ürün tanıtım videolarımızı kaçırmamak için beğenin ve takipte kalın. Şimdi müsaadenizle sevkiyat ve paketleme bölümündeki mesaim başlıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.